İkra ne yapıyorsun kız? Sesli konuş bak, çok kalabalık, sesli konuş. İyi misin? Sen de kuş bakıyor musun?
Var bakıyor.
Ne besliyorsun?
Mardin değil mi?
Cinsi ne, taklacı mı? İyi. Sen tanıyor musun beni? Adım ne benim?
Ne adı abi?
Hadi söyle bakayım bir.
Ne adı abi?
İkra söyle bakayım, adım ne benim?
Söyle söyle kızım, korkma.
Ne?
Hadi
Söylesene kız.
Ne?
YouTube kanalında seyredeceğiz seni.
Hadi söyle bakayım, söyle.
Ne bir abi? İsmi güzel
<laughs> Birol abi. <laughs> Gel kız buraya, gel gel gel. Gerçekten beni görmeye mi geldin?
Evet abi, seni görmeye geldim. Birol abi göreceğim diye.
E niye şimdi pas vermiyorsun, konuşmuyorsun İkra Hanım benimle?
Heyecanlı biraz seni gördü ya.
Heyecanlı mısın? He? Kaç yaşındasın?
Bana dört.
4 mü? Maşallah. Bu kızlar bize yetişecek ha.
Abi hediye kuşun var mı? Hı hı.
Vallahi yetişecek kuşçulukta.
Küçük kuşçu. Hediye kuşun var mı da?
Zeytinburnu'nda oturuyorsunuz.
Hı hı, evet abi.
Alican.
Baban nerede? Evet abi. Ya abi benim kümesimde şu erkek var da şey lazım bana abi, bana dişi lazım ya.
Oo, Bilal abi nasılsın, iyi misin?
Ne lazım Alican?
Bana dişi lazım abi. Şurada getireyim erkeği de değiştirmek istedim bunu.
Ha.
Bunu değiştirmek istedim. Alırsan eğer.
Şey var. Oyun kuşu var burada.
Evet, dumanlı. Abi erkek kuş yani.
Hmm.
Bana dişi lazım kümese.
Takasa getirdin yani bunu.
Evet.
Bulamadın mı dişi?
Yok abi ya. Eğer sende varsa güzel bir dişi varsa bunu değil alır mısın?
Benim burada da iki tane var, yok yani Mardin kuşu dişi. Yok. Dişi sıkıntı. Senin adın ne bakayım, sen söyle.
Ömer abi.
Ömer. Ne besliyorsun sen?
Bursa.
Bursalı mı? Nerede oturuyorsun?
Ben abi burada oturuyorum.
Burada. Yani burada neresi? Gazi Osman Paşa mı?
Yok abi, Yunus Emre Mahallesi.
Yunus Emre.
Aha, Gazi Osman.
İyi. Ne yapmaya getirdin bunu? Aldım buradan.
Aha.
İyi, hayırlı olsun kardeşim benim. Senin yaş kaç?
Yaş abi 14.
14. Ahmet'i tanıyor musun?
Tanıyoruz abi, YouTube'dan geliyoruz.
He. Nasıl geçiyor? İyisin inşallah.
İyiyiz Allah aşkına.
Toplam kaç kuş var?
Toplam abi 30.
30 tane. Hepsi Bursalı mı?
Yok, çoğu da Baska var, Kelebek var, Mardin var.
Kelebek, Baska, Bursalı karışık diyorsun. İyi, çok iyi kardeşim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Otur tezgaha bekle Ahmet Yusuf. Yakışıklı Ahmet. Hadi enerji yüksek olsun biraz. Oğlum param bende, paran. Satılsın, satılsın satılmasın harçlığım bende. Eyvallah kardeşim, sen nasılsın?
İyi ben de.
Ne yaptın? Gezmeye mi geldiniz? Kimle?
Tek gel.
Tek. Sen nerede oturuyorsun?
Eyüp.
Gel şöyle gel. Eyüp'te mi? Sen ne besliyorsun?
Mardin.
Taklacı. Kaç tane var?
Şu an iki çiftim var.
İki çiftin. Çok iyi, çok iyi, ideal.
Kümesi yeni yaptım.
5-10 tane olsa yeter zaten. Doğru mu? İyisin inşallah.
İyiyim Bilal abi.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz Bilal.
Bakalım.
Ama cin gibi.
Nasıl, var mı hareket? Oluyor mu bir şeyler? Geçen hafta daha mı iyiydi?
Abi daha sabah şimdi bir şey diyemedim.
He.
İyi diyelim, iyi olsun. Çok
İyi. Sen geçen hafta alıcı daha çoktu.
Abi pazarda kalabalık olunca önemli değil. Bize müşteri lazım. Kuru kalabalık.
Aynen, aynen. Bu hafta biraz kuru kalabalık mı var?
Abi şu anlık öyle de inşallah olur abi. Buna da şükür.
Aynen, daha erken.
Yani olsa da olmasa da çok şükür abi.
Eyvallah, sağ olasın. Daha erken. Siz ne yapıyorsunuz? İyi. Kolay gelsin. Nasıl? Ben mi? 6.30-7'de geliyorum ben.
Ama sen uzaktan geliyorsun.
Aynen, erken geliyorum. Erken gelmezsem yolda kalırım orada. Köprünün üstünde kalırım. Abi.
Miskileri götür. Biz sahibine vereceğimiz para 80 lira. Kuşlar güzel, dişi de güzel.
Dorsaya ne kadar abi?
Yok. Bunlar 1000 lira.
Çikolata farkı.
Yok.
Biliyorum onu, dişi.
Sağ ol.
Onu Nur'dan gösterdi bana. 4 tane ben koydum.
Yok, bir tane.
Abi satmış öbürküler. Ne kadar abi baştan karalar?
1000 lira kardeşim.
Koyalım oraya, dursun oraya.
Senin için yok.
Öldürdü onu abi 1200 lira. Ben de aldım.
Bir daha bir şey değil abi. Kuş 100 lira 50 lira yemek veriyor abi. Bir kuşa da para değil vallahi değil. Sabunuyla sabunu veriyor sana sabunu.
Bu hünkârlar kaç lira?
Takım 1000 lira en son.
1000 lira.
Bak işte bak 10 lira alacağım bakma parası. Nasıl kuş alamaz. Alır alır. Vallahi alamaz.
Gaza getirme. Birol abi burada kameraya çekiyor.
Abi bazıları bak sabah oldu adam tezgahtan 10 tane kuşu aldı baktı aldı baktı bir tane almadan gitti.
Abi son 1000 liraya bırak. Verdi vermedi.
Kuşlar kötü mü değil ama rezil ediyorlar kuşları.
Senin hatırına ben basarım seninle.
Tanıyorum ya, geçen sizin şey paylaştı ya. İzliyorum ya.
Sağ ol, Allah razı olsun Erhan. Allah razı olsun.
Abi
Çarşamba ayağında doğru.
Dumanlılık var.
60 liraya 60 liraya gelir. Yani 50 lira 25'e lira yine kalır. 100 lira bana kaldı. 50 lira sen bana helal et ya.
Tamam hafta içi ayarlayacağım dedi ya.
Ben sana diyorum. Allah Allah. Sen olmasan
Ya biliyorum. Alırsın almazsın başka. Ben de başkası olsa farklı söylerim. Sana da farklı söylüyorum. Ne yapayım?
Vallahi seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Al al.
Sıkıntı yok.
Koli lazım olur. Tamam mı? Şöyle be.
Ona şaşırdım zaten.
Abi hediye kuşu.
Sabahleyin niye erken gelmedi? Ama
Ay maşallah.
Bak abi 70. Ver 70 veriyorum. Ömer var mı?
Diğer kebap abi. Diğer nereden bileyim ben o posta olduğunu? Sen bizi kandırdın diye. Ben nereden bileyim? Postayı ben
Posta mı değil diye alırdın.
Ahmet Yusuf satışta. Fatih abiyi şimdi kesiyorum oradan. Bak şimdi. Bak ateşliyor, para ateşliyor. Fatih Sedefoğlu. Türkiye'nin hilesiz, hurdasız adam her geldiğimde benden kuş alıyor. Her geldiğimde. Bak paraları ateşledi oraya bak. Aha dur.
Bana 5 lira ver 5.
Aa babanı bırak diyor. <laughs> Söyle. Neye? Lahorlara çok düşük verdim be.
Oğlum ver yavru, ver ver.
Fatih abi.
Kameraya çekme be.
Öldürüyorsun be abi.
Çok şikayet var ya. Vallahi çok şikayet var. Çekme bile kameraya.
Kız bulamadın mı kuşta? Ayarladınız mı? He. Dişi ayarladınız mı? Tamam çok iyi. Erkenden geliyorsun beni görmek için, sonra hiç pas vermiyor, sohbet etmiyorsun. Seni götüreceğim, Gebze'ye götüreceğim. Tamam mı? Kız seni Gebze'ye götüreceğim. Gelecek misin benimle? He? Gelir misin? Gelir misin? Gelmem diyor. Gelmeyeceğim diyor. Kral şu kaç lira? Şu beyaz arka tepe. 150. Dişi mi erkek mi? Dişi. Güzel. Var mı hareket? Aleykümselam. Of, pazarın en güzel yeri.
Maşallah maşallah. Dev lan bunlar. Neyle üretmişler bunları ya? Neyle üretmişler? Kazla mı vurmuşlar bunları? Babası kaz mı bunları?
O kaz.
Salmaya sığmıyorlar, salmaya.
Atacaksın onları işte kenarıya kalacak. Taneli miskin. Aradığı zaman bulamıyorsun bunu.
Aynen aynen. Benekleri falan çok güzel ya.
Besleyeceksin işte. Ben de aldım sabahleyin onları. 4 tane. Bak 2 tane şunlar. Dişi benden taraftaki, erkek bu taraftaki. Dişiye bakar mısın?
Şu erkeğe bak, erkeğe.
O tek o. Macar. Aleykümselam, hoş geldin. O 5 tane gelir mi abi?
Benim kulvarım değil be. Benim kulvarım değil. Ama beslenir yani ha. Bunları burada bırakanlar utansın.
Babacığım. Hoş geldin.
Eyvallah, sağ ol.
Çok zayıflamışsın.
Yok, iyiyim. Sen kaç kilosun?
106.
Ben de 100 kiloyum.
Armağan'ım selamünaleyküm. Babacığım ne haber? İyi Allah aşkına. Sen ne yapıyorsun?
Ben baktım da yok.